Kim bu yapı kapışmalarını kaybederse onun arabası lava düşecek. <laughs> Bir yanda Ferit'in arabası, diğer yanda Tarık'ın arabası.
Benim arabam çok değerli. Bu yapı kapışmalarını ben kazanacağım ve arabamın düşmesine engel olacağım. Senin araban düşecek Ferited, görürsün. Hayır Tarık, asıl sen görürsün kardeşim. Ben Şimşek McQueen'i kurtaracağım. Kaçav dostum, lütfen düşürtme beni. Yapı kapışmalarını kazan. Sen rahat ol McQueen, sen rahat ol. Peki başkanım, yapı kapışmalarında ne yapacağız?
Bugünkü yapı kapışmaları konunuz tren yiyici, The Train Eater yapacaksınız. <laughs>
Aa, Train Eater, ben bunu biliyorum. En iyi Train Eater'ı ben yapacağım. Hayır ben yapacağım. Hayır ben yapacağım. Hayır ben yapacağım Tarık. Al bakalım.
Tamam, kavga etmeyin, kavga etmeyin. Kavga etmek yerine başlayın. Süreniz başladı. Kısıtlı bir süreniz var.
Olamaz. Sen görürsün Tarık, sen görürsün kardeşim. Canım balkabağı arabam. Senin için her şeyi yaparım, merak etme. Senin lava düşmemen için en iyi tren yiyiciyi ben yapacağım. Evet, tren yiyicimizin temellerini attık. Benim tren yiyicim Ferit'in tren yiyicisinden daha güzel olacak. <laughs> Arkadaşlar gördünüz mü? Tarık kendi eliyle yapıyor şu anda tren yiyiciyi. Ama ben öyle bir şey yapmayacağım. Ben hile kullanacağım. Bu elimdeki robot bir yapay zeka robotu arkadaşlar. Merhaba yapay zeka robotu.
Merhaba, ben yapay zeka robotu.
Bu yapay zeka robotunu arkadaşlar komutlar verdiğiniz zaman o da o komutları gerçekleştiriyor. Evet yapay zeka robotu, beni dinliyor musun?
Evet dinliyorum, ben Mehmet GPT.
Mehmet GPT, senden şu alanlar içerisine bir tane tren yiyici yapmanı istiyorum. Bana güzel bir tren yiyici inşa eder misin?
Anlaşıldı. Mehmet GPT bu alanların içerisine tren yiyici inşa edecek. Tren yiyici inşa edecek.
Aynen öyle, aynen öyle. O işi biliyorsun Mehmet GPT. Arkadaşlar şimdi yapacak bakalım, çok iyi yapacak mı bilmiyorum. Bayağı iyi de yapabilir arkadaşlar. Yaparsa var ya, hiç bizim build yapmamıza gerek kalmayacak. Evet, benim tren yiyicim neredeyse bitti arkadaşlar. Baksanıza, bence tren yiyiciye gayet benzedi. Daha bunun ağzını yapacağım ve bunu bayağı arkaya doğru uzatacağım. Oh. Vay vay vay, Mehmet GPT'ye bak sen. Aferin sana. Şuna bakın arkadaşlar, resmen Train Eater'ı tamamladı. Her ne kadar amatör gözükse de bence Tarık'ın Train Eater'ından çok daha iyi arkadaşlar. Tarık'ına bakalım abi. <laughs> Daha gözlerini bile yapmamış abi. İğrenç gözüküyor. Dur bir de şuradan gözetleyeyim. <laughs> Abi şuna bakın, daha yeni diş eklemiş. Bu ne oğlum, bu solucana benzemiş. Train Eater'la alakası yok. Yalnız Mehmet GPT, senden bir isteğim var. Bu tam Train Eater'a benzememiş. Sen bir de şuralara şöyle gözler ekleyeceksin, tamam mı? Buralarda gözler olmalı.
Tamamdır, anlaşıldı. Gözler eklenecek. Gözler eklenecek. Mehmet GPT
Evet abi, buralara gözler eklersen böyle rastgele gözler, bakan gözler, daha gerçekçi bir train eater elde ederiz. Öyle hemen gözlerini yapayım. Tamamdır, benim train eater'ım neredeyse bitti. Acaba Ferited nasıl yaptı? Bir gözetlemek istiyorum. Şöyle hemen katman kayasını kıralım ve gözetleyelim. Hı? Bak sen şuna, daha güzel yapmış. Şuradan seçeceğim. Şuraya kadar bir arkadaşlar kapatmak istiyorum. Hı? Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Tarık sen ne yapıyorsun orada? Hı? Bir şey yapmıyorum. Geç oraya, geç oraya, ne yapıyorsun kopyacı? Demek benden kopya çekiyorsun he? Tamam, ben de öyle yanlarına gözler ekleyeceğim. Doğru ya, daha çok gerçekçi. Aynen Tarık, aynen, sen kopya çekmeye devam et kardeşim. Ben şimdi sana ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Demek ki bana gizlice beni gözetleyip kopya çekersin he? Tarık için harika bir troll fikrim var. Ama bunun için ilk önce görünmez olmam lazım. Tamam, görünmezim. Bakın elimde bir yapıştırıcı silah var arkadaşlar. Bu silah böyle yapıştırıcı fırlatıyor. <laughs> Bu yapıştırıcıların hepsini Tarık'ın Train Eater'ına fırlatacağım ve Tarık'a engel olacağım arkadaşlar. Hadi bakalım. Train Eater'ını geliştiremeyeceksin çünkü hepsini yapıştırıcıyla kaplayacağım. Olamaz, ne oluyor? Kim yapıyor bunu? <laughs> Evet arkadaşlar bakın, Tarık'ın Train Eater'ını şu an yapıştırıcıyla kapladım. Ne oldu ne oldu? Benden kopya çekmenin bir bedeli olacak tabii ki de. Onun bedelini ödeyeceksin, al bakalım. Şuna bak ya. Artık ne tren yiyici ya. Hiçbir şeye benzemiyor bu. Farklı bir şeye benzedi kardeşim. İğrenç bir şey oldu. Neyse hemen geri dönelim ve kendi heykelimize odaklanalım abi. Biz kendi heykelimize odaklanmalıyız. Bir de biliyorsunuz ki tren yiyicinin tam ortasında, burada ağzının ortasında bir tane adam var. Onu da yapacağız. Olamaz. Heykelim yapıştırıcı maddeyle kaplandı. Şuna bakın, yapıştırıcı bu. Ya ben bunları nasıl kıracağım şimdi? Her taraf bundan olmuş. Of ya, çok zaman kaybettirecek. Evet, sen mi yaptın bana bunu? Hı? Tarık ne oldu, affedersin? Neyini yaptım sana? Biri benim heykelimi yapıştırıcıyla kapladı. Aa, öyle mi? Oğlum ben öyle bir şey yapmadım. Ne yapayım kardeşim? Niye öyle bir şey yapayım bir kere yani? Kim yaptı o zaman peki bunu? Bunu kim yaptı? Vallahi kardeşim bilmiyorum kimin yaptığını. Yaptı yaptı. Yani kötü başkan yapmıştır. Başka kim yapacak? Kötü başkan bizi yavaşlatmaya çalışıyor. Ha mesela bana da geldi. Benim heykelimi yaktı mesela kardeşim, anladın mı? Bence kötü başkan yaptı. Çünkü bizim heykellerimizi yavaşlatmaya çalışıyor. Bizi zorluyor. Demek senin heykelini yaktı. Tamam anladım. Kötü başkan yapma kardeşim, yapma. <laughs> Tarık anlamadı arkadaşlar. Kerizin teki. Vallahi arkadaşlar Tarık kadar kerizini ilk defa görüyorum. Yani bence arkadaşlar Tarık'ın beyin yerine arkadaşlar patatese sahip olduğunu düşünüyorum bazen. Tarık sen bu yaşa kadar nasıl hayatta kaldın? Hayret ediyorum vallahi. <laughs> Neyse şimdi bu elimdeki silah sayesinde arkadaşlar bakın çok hızlı bir şekilde yapı yapabiliyoruz. Bakın sağ tıklıyorum. Direkt göz ekliyorum arkadaşlar. Şöyle bunlarla gözlerimizi ekleyelim. Çünkü bunu AI robotunu ekletmek istemiyorum. Her ne kadar AI robotu hızlı bir şekilde ekleyebiliyor olsa da yani bunu ben daha hızlı ekliyorum. Ondan o yüzden ben ekleyeceğim. Hemen arkadaşlar şunu küçültelim. Tamam mesela bunu bir yaptık. Şöyle tak tak. Bakın arkadaşlar direkt gözleri ekledik ya. Mesela Tarık bunu bilmiyordur abi. Keriz çünkü.
<laughs> Bir de kendini yapı kapışmaları ustası zannediyor. Oğlum sen portakalla vitaminken biz burada yapı yapıyorduk, yapı. Bu elimdeki kazma sayesinde yapışkanları böyle daha hızlı bir şekilde temizleyebiliyorum. Ya kötü başkan, sen beni böyle yapışkanla trollersin ama ben de böyle kazmayla hızlı bir şekilde kırarım. Tamamdır, güzel, bu bana bayağı bir zaman kazandırdı. Başka yapışkan kalmış mı? Aa, burada da kalmış. Tamam, tertemiz oldu. Başka da kalmamıştır diye tahmin ediyorum. Şunu da kıralım. Tamamdır. Bir de şunu kıralım. Tamam ya, tertemiz oldu. Hı? Bu ne ya böyle? Yorum gelmiş. Tarık Fan 1 2 3 4 demiş ki abi o yapışkanları Ferited yaptı, bilgin olsun, seni kandırıyor. Ne? Nasıl yani? Sen görürsün Ferited. Arkadaşlar şurada yaptığımı yine buraya da kopyaladım. Daha gerçekçi olsun diye, biliyorsunuz ki çünkü Train Eater'ın parçaları var abi, böyle parçalı parçalı. Hep tek parça olarak değil Ferited ailesi. O yüzden arkadaşlar böyle parça halini yaptım. Bence harika oldu. Hı? Ne oluyor? Olamaz. Olamaz. Hayır, heykel yanıyor. Heykel yanıyor. Olamaz. Çok hızlı yanıyor. Kim yapıyor bunu? Kim yapıyor? Olamaz. <laughs> Heykelim yandı. Kim yapıyor bunu? Söndüremiyor muyum? Söndüremiyor muyum? Su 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 su. Acil su lazım. Acil su lazım. <laughs> Ya of, kim yaptı? Tarık sen mi yapıyorsun? Abi ben bu kadar trollemedim ama ya. Oğlum kim yaptı bunu? Yok oldu heykelim ya. Abi su içinde kaldı. Ben nasıl düzelteceğim şimdi bunu? Ne oluyor? Ne oluyor oğlum? Ne o patlama sesinden? Hey hey. Bir saniye, bir saniye. Bir saniye. Ha, burada görünmez biri var. Yapma diyorum, yapma diyorum. Yapma diyorum sana, yapma. Tarık sen misin? Oğlum çık git diyorum bak. Vallahi seni şikayet ederim kötü başkan sen misin yoksa? Lan sen misin? Tarık git diyorum sana. Aa, vallahi yakaladım seni. Vallahi yakaladım. Tarık sensin oğlum ya. Şuna bakın ne hale getirdi heykelimi ya. Oğlum var ya, senin işini bitireceğim. Ben bu heykeli düzeltene kadar zaten yarışma biter. Of abi ya. Of, şu başıma gelenlere bak ya. Mehmet Cibiti, Mehmet Cibiti. Sana bir şey soracağım.
Merhaba, sorabilirsin.
Bu Train Eater heykeli düzelir mi? Baksana çok fazla su oldu ve patladı.
Maalesef düzelmez. Çok zor düzelir. Maalesef düzelmez.
Neyse, Ferit'e yargıyı dağıttık. Şimdi heykelimizi güçlendirmeye başlayabiliriz. Oh. Ya Tarık ne yaptığını zannediyorsun sen ya? Kardeşim ne demişler? Gün gelir devran döner demişler. Oo. Ha, sen gülmeye ve konuşmaya devam et Tarık. Sen gülmeye konuşmaya devam et. Mahvettin heykelimi resmen. Mahvettin ya. Ya bakın arkadaşlar, Tarık şu an benden öne geçti ya. Of.
Tüm yarışmacıların dikkatini, herkes bana kulak versin. Süre daralıyor, bilginiz olsun.
Güzel yapmışsın kardeşim. Hayırlı olsun. İyi kazanmalar. Hadi bay bay. Süremiz de azalıyor. Olamaz, olamaz. Kaç ya dostum, kaç ya. Lütfen kurtar beni. Merak etme McQueen, merak etme. Senin olama düşmene izin vermeyeceğim. Aklımda yine efsane bir fikir var arkadaşlar. Çok efsane bir fikir var. Hem de öyle bir fikir ki abi, yine Tarık'tan öne geçeceğim. Yine benim Train Eater'ım daha iyi olacak. Bunun için bir hile bilgisayarı kullanacağım arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Bildiğiniz hile bilgisayarı.
Bunu yerleştiriyoruz.
İsterseniz ben tekrardan inşa edebilirim. Mehmet GPT tekrardan inşa edebilir.
Mehmet GPT sen gel kardeşim. Al şu güçlendirilmiş 20x TNT'yi. Sonra al bunu Tarık'ın heykeline git ve patlat, tamam mı?
Anlaşıldı. Komut gerçekleştiriliyor.
Şöyle hemen görünmez olalım arkadaşlar ve Mehmet GPT'yi hemen yolunu açalım. Gel bakalım Mehmet GPT, gel bakalım oğlum buraya. Aferin sana, aferin sana, ne kadar heyecanlı. Gel bakalım şöyle, gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım. Tam şurada patlatacaksın, tamam mı Mehmet GPT? <laughs> Aa bakın gördünüz mü? Gidiyor arkadaşlar. <laughs> Gidiyor, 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 gidiyor. Bakalım başka gözünü yapmadığım bir yer var mı? Sanırım yok. Hı? Bir saniye, sen ne yapıyorsun orada?
Görev aktif edildi. Mehmet GPT.
Hayır! Ne yapıyorsun? Hayır, yapamazsın bunu. Yapamazsın. Kapat şunu. <laughs>
Ha, Mehmet GPT öldü. Mehmet GPT öldü.
Hayır, senin lanet olası robot nereden geldin de bunu yaptın? Ne yapıyorsun sen? Bunu senin yaptığını tahmin edebiliyorum Ferited. <laughs> Ne demişler Tarık'cığım? Hızlı koşan atın bilmem neyi seyrek düşermiş. Görürsün sen işte kardeşim böyle. İşte böyle görürsün. Neyse arkadaşlar bakın. Bilgisayar hilesini aktifleştirdim. Burada bildiğiniz gerçek bir bilgisayar var. Şimdi Google'da ufak bir araştırma yapacağız. Ufak bir arama yapacağız. Şöyle hemen arama butonunu açalım. Buraya ne yazalım arkadaşlar? Train Eater Minecraft. Hatta yazalım arkadaşlar direkt böyle. Evet, her şey çıktı. Şimdi burada Minecraft'ın içine kopyalamak isteyeceğimiz bir şeyi seçeceğiz arkadaşlar ve onu seçtikten sonra arkadaşlar direkt Minecraft'ın içine kopyalayacağız. Mesela ben şunu seçtim arkadaşlar. Bakın bak, bu bence bayağı benziyor. Bunu şimdi arkadaşlar Minecraft'ta kopyalayacağım. Bunu Minecraft'ta kopyalamak için sadece üstüne tıklıyorsunuz ve Allah, klavyeye bastım yanlışlıkla, ne oluyor? Sonra kaydede basıyorsunuz. <laughs> Tamamdır. Şunun devasa boyutuna bakın. Seçtiğimiz görsel nasıl Minecraft'ta geldi gördünüz mü? Hem de 3 boyutlu bir şekilde. Şimdi arkadaşlar bunu biraz boyamamız lazım. Çünkü boyasız geldi. Bunu boyamamız bence o kadar da zor değil. Çünkü bu elimdeki silah sayesinde arkadaşlar rahatlıkla boyamamızı gerçekleştirebiliriz. Hadi bakalım abi, bak hızlı hızlı boyuyoruz. Şu anda diyorum ki Tarık iyi ki beni trollemiş. İyi ki arkadaşlar yakmış heykelimi, çünkü şu anki daha iyi oldu. Ya bu hile fikri normalde benim aklımda vardı arkadaşlar ama işte Mehmet GPT deneyim dedim. Ama bu keşke ilk başta bunu yapsaymışım. Bu daha iyiymiş arkadaşlar. Şuna bakın, kocaman Train Eater'ımız oldu. Bir de bunun boyamasını bitirdiğimiz zaman daha güzel olacak arkadaşlar. Resmen baksanıza boyama kitabı gibi boyuyorum. <laughs> Oh be, sonunda yapımı tamamladım. Ferited beni birazcık zamanda geriye düşürdü ama ben ona şimdi ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Bu elimdeki nükleer TNT'yi Ferited'in yerine patlatacağım ve Ferited'in yeri yok olacak. Gel bakalım buraya.
Hey hey, dur bakayım Tarık. Dur bakalım orada, dur bakalım.
Ne oldu başkanım?
İkinize de birbirinizin heykelini patlatmayı yasaklıyorum. Geç yerine.
Başkanım ama o da patlattı.
Yasak bu saatten sonra. Herkes adil bir şekilde kapışsın. Kimse kimsenin emeğini patlatmamalı. Geç yerine, patlayıcılar yasak.
Pekala başkanım, pekala. Benim aklımda güzel fikirler var. Görürsün sen. Ve hemen özel komutumuzu yazıyoruz. Tamamdır. Abi tek bir komutla bütün heykeli bitirdim abi, <laughs> gördünüz mü? Normalde hatırlıyorsunuz ki bazı yerlerini bu silahla boyamıştım ama arkadaşlar komut değişikliği yaptım. Direkt arkadaşlar bunun komutunu buldum. Tek komutla direkt zaten boyanabiliyormuş. Sen yaptın bana bunu. Sen yaptın, sen görürsün. Tarık kendi kendine konuşma arkadaşım ya. Ben bir şey yapmadım abicim. Kötü başkan yapıyor, benden biliyorsun. Ha, sen öyle zannet. Aynen Tarık, aynen. Tabii kardeşim, benim de heykelimi yakan kardeşim Elizabeth de. Gördük oğlum seni. Aldın çakmağı, görünmez bir şekilde heykelimi yaktın. Sonra kendi tarafına geçtin. Yemeyiz biz o numaraları. Ben sana göstereceğim numaraları, görürsün. Hiçbir şey yapamazsın Tarık'cığım, senin yerli bir ederim vallahi billahi. Şuna bak. Oo, yapmış, düzeltmiş. Neyse ben de şunun heykelini bir 500x TNT ile patlatayım da dediklerini bir yutsun.
Hop dur bakalım Ferited. Aynısını Tarık'a da söyledim. TNT yasak.
Tamam başkanım.
Bir daha TNT kullandığınızı görmeyeyim. Adil bir şekilde oynayın. Süreniz de kısıtlı. Hadi.
Eyvah, başkan yasaklamış arkadaşlar. Ne yapabilirim Tarık'a peki başka? Hemen şöyle kıralım bakalım. Hileye bak sen. Demek ki oradaki bilgisayarla böyle bir hile yapmış. Ben de tam TNT patlatacakken gördüm de tepki vermedim. Bu ne oğlum, bu nasıl bir hile böyle, nasıl yapabilir? Anca yaptıysa bilgisayar hilesi sayesinde yapmıştır. Vay çakal seni vay. Madem patlayıcılar yasak ama bence lav tsunamisi yasak değildir başkanım. Şimdi Ferited bunu yünden de yapmış. Ben bu lav tsunamisini koyarım ve Ferited'in bütün heykeli lavların altında kalır. Oh. Hem o hile bilgisayarını da almamış, o da lavların altında kalır ve bir daha hile yapamaz. Oh, efsane fikir. Her şey balkabağı arabası için. Geronimo. Hemen yerleştirelim. Tamamdır, lav tsunamisi yerleşti. Bakın böyle gittikçe çoğalacak. Bakmayın böyle yavaş çoğaldığına. Bu şimdi az sonra Ferited'in bütün heykelini kaplayacak ve yakacak. Aa, neyse gideyim de ben de kendi heykelimle uğraşayım. Şurayı da kapatayım da delil bırakmayayım. Aa, daha yapmamız gerekenler var arkadaşlar. Daha bu heykeli böyle buradan böyle kıvrım şeklinde devam ettireceğim. Yani parça parça olacak. Ya abi bu içindeki adamı yapamadım ya. Tam benze. Hı? Aa, olamaz. Bu ne arkadaşlar? Ne oluyor burada? Ne oluyor? Ne oluyor? Hayır, kim yaptı bunu? <laughs> Ne oluyor? Kim koydu bunu buraya? Olamaz, bütün heykelim yandı. Dur, hile bilgisayarımı kurtaracağım. Hile bilgisayarımı kurtaracağım. Tarık ne yapıyorsun sen? Hile bilgisayarım. Hile bilgisayarım. Olamaz. Arkadaşlar.
Gitmiş gitmiş, bunlar da lav bulaşmış. Hayır. Abi bu yıldımın son haline bakın. Ne oldu buna ya? <laughs> Ya ne koydum böyle oğlum, bu ne Allah aşkına? Yaptığımdan eser kalmamış. Tarık var ya, seni çok fena yapacağım. Sen bittin birader, seni çok fena yapacağım. Bak bak bak, bir de hala kendi yapısıyla uğraşıyor. <laughs> Tarık'ın heykelini TNT'yle patlatmak isterdim ama diskalifiye olmamak için arkadaşlar bunu yapmayacağım. Olamaz, şuna bakın. Eser kalmadı. <laughs> Olamaz.
Dikkat dikkat dikkat! Herkesin çok az bir süresi kaldı. Az sonra bu garaj kapısını açacağım ve yapılarınızı kontrol edeceğim. Son bloklarınızı koyun.
Yapı kapışmaları bitiyormuş. Acaba ferited ne yaptı? Tam merak ediyorum arkadaşlar. Şöyle hemen bir katman kayasını kıralım. <laughs> Şuna bakın. Ezik ezik ezik. Daha ben kazanacağım. Benimki daha iyi oldu oğlum. Seninki yıkıldı. Hem sen hile yapmıştın. Çok hile yapan çok bulur. Senin araban lava düşecek. Benim arabam düşmeyecek. Yuppi. Kaçav dostum, ne olursun pes etme. Yapma. Pes etme dostum. Lütfen lava düşmek istemiyorum. Yapamıyorum McQueen. Her şeyim gitti. Her şeyim lavın içinde kaldı. Hatırlıyor musun Kaçav? Sen de bir çizdiğin her şey gerçekleşiyor vardı. Git onunla tekrar inşa et. Lavları kaldır ve tekrar inşa et. Hızlı ol hadi, yarışma bitecek. Çizdiğin her şey gerçekleşiyor. Oo evet hatırladım. Bu elimdekilerden bahsediyorsun değil mi McQueen? Kaçav evet dostum, elimdekilerden bahsediyorum. Hadi hızlı ol, süremiz azalıyor. Pekala McQueen, pekala. Hemen arkadaşlar şu lavları kaldırıyorum ve arkadaşlar tekrardan inşa etmeye başlıyorum. Hemen şöyle özel komutumuzu yazalım. Bakalım kalkacak mı arkadaşlar? Çok merak ediyorum Ferited ailesi. Umarım arkadaşlar kalkar bu lavların hepsi ve ben de arsama tekrardan inşa ederim. Tamamdır. Kalktı sonunda, işte bu. Bak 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 bak, buradan demek ki koymuş o lavları. Senin gidi Tarık. Her şey McQueen için arkadaşlar. Her şey McQueen için. Onun lava düşmesine izin veremem. Bu yüzden küllerimden doğacağım. Tamamdır, benim tren eater'ım bitti. Başkanım ne zaman açıyoruz paravanı? Hadi açalım ya. Oh.
Son dakikalarınız kaldı. Herkes son rötuşları yapsın. Hadi.
<laughs> Ferit'in heykelini de patlattım, yapısını da patlattım. Ben öndeyim arkadaşlar. Aa, olamaz. Son dakikalarmış arkadaşlar. Hemen şöyle bir train eater çizeceğim. Hemen hızlı bir şekilde çizeceğim arkadaşlar. Şöyle, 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 şöyle arkadaşlar. Yandım abi, yandım. Yandım anam, yandım vallahi. Yandım anam. Hemen yandım arkadaşlar. Şunun içini kırmızıya boyayalım hızlı bir şekilde.
Evet, son bir dakikanız kaldı.
Oh be, ben uzanayım da biraz tatil yapayım. Ben kazandım nasıl olsa. Oh, Ferit'in daha hile yapmaya bile süresi kalmadı. Ben kazandım. Balkabağı arabam lava düşmeyecek. Abi hızlı olmamız gerekiyor. Hızlı olmamız gerekiyor. İçini boyayalım şöyle siyah rengi. Tamamdır canım alem, harika. Hemen şuraya dişlerini yapalım canım alem. Olamaz. Arkadaşlar umarım yetişirim. Her şey McQueen için. Her şey McQueen için. Hemen şöyle şu dişlerini yapalım. Tamamdır. Hemen arkadaşlar şu alt dişlerini yapıyoruz. Kaçıyor dostum, lava düşmek istemiyorum. Düşürmeyeceğim seni McQueen, merak etme. Şurada gözlerini yapacağım arkadaşlar. Şuraya bir tane göz. Şuraya bir tane göz. Sonra içinden arkadaşlar bir tane göz bebeği. Tamamdır.
Evet, yapı kapışmaları sona erdi. Açıyorum garaj kapısını.
Olamaz. Gerçekleş, gerçekleş. İşte bu. Tamamdır. Sen bunu nereye yaptın? Nereye yaptın hileci? Yaptım oğlum işte. El emeği göz nuru. <laughs>
Vay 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 vay. Ferited fena yapmamış aslında. Aferin sana.
Şuna bak, solucana benzemiş. Böyle train eater mi olur? Asıl gerçek train eater böyle başkanım. Baksanıza kocaman. Başkanım hile yaptı. Hile yaptı.
Gerçekten adil bir yarışmaydı. Ve kazanan belli zaten. Çok da konuşmaya gerek yok.
Başkanım beni seçin. Başkanım beni seçin. Beni seçin. Arabam lava düşmesin.
Kazanan Ferited.
İşte bu. İşte bu arkadaşlar. Gel bakalım McQueen. Artık lava düşmüyorsun. Kaçıyor dostum, teşekkür ederim. Hayır canım arabam. Canım arabam. Üzülme Tarık ya. Yenisini alırsın kardeşim benim. Aa. Of ya, o kadar lav koydum. Nasıl küllerinden doğdun? Ya Tarık'cığım, benim her zaman bir yedek planım vardır. Benim her zaman bir B planım vardır. Bunu unutma kardeşim. Her neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Sağ solda iki tane var. Tıkla tıkla tıkla. Bugün arkadaşlar çok çekişmeli bir yapı kapışmaları yaptık. Ve Tarık'ın arabası lava düştü. McQueen'i kurtardık arkadaşlar. Bugün en iyi train eater benim oldu. Tarık her konuda beni engellemeye çalıştı. Ama başarısız oldu arkadaşlar. Çünkü benim her zaman bir yedek planım vardı. Başarılı bir şekilde bu oyunu bitirdim abi. Sizleri çok seviyorum. Sağ sola iki tane tıklayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.